Hayır diyemez, kimseyi kırmamaya çalışır. Kırılsa bile belli etmez. Başkalarına iyi gelmeye çalışırken sen kendine iyi geliyor musun? Belki elinizden gelen her şeyi yapmış olabilirsiniz ama yine de keşkeleriniz vardır. Keşkeler insana suçlu hissettirir. Yaşayamadıklarınız ve yapamadıklarınız için onlardan af dileyin. Ve kendinizi de affedin. Bunun böyle olması gerekiyordu diyebilmek için. Sorumluluğu kadere bırakabilmek için. Kendinizi suçlayarak cezalandırmayın. Suçluluk duygusu da en az öfke kadar bir insana zarar verebilir. Burada önemli olan şey duygunun ne olduğu değil, hangi dozda yaşandığıdır. Çünkü duygular bize zarar vermek için değil, hizmet etmek için vardır. Ve bu hizmeti de dengede yaşandığında sağlayabiliyor. Suçluluk duygusu çok yoğun yaşandığında kişi kendini ikinci plana atar. Hayır diyemez, kimseyi kırmamaya çalışır. Kırılsa bile belli etmez. Hani onlar iyi olsun da benim nasıl olduğum çok önemli değil der. Hani böyle aşırı empatik ve yardımsever insanlar vardır. Başkasının derdiyle dertlenen, yardım etmezse kendini kötü hisseden. Mesela bu insanların da temelde yaşadığı duygu suçluluktur. Empatik olmak, yardımsever olmak kötü bir şey değil ama bu aşırı olduğunda kişiye zarar vermeye başlar. Burada çok ince ve kritik bir nokta var. Başkalarına iyi gelmeye çalışırken sen kendine iyi geliyor musun? Sen ne durumdasın? Tamam, başkalarına yardımcı ol ama acaba senin de mi bir yardıma ihtiyacın var? Bunlar sorgulanmalı. Çünkü suçluluk öyle bir duygu ki yani çok farklı davranışlar sergilemenize sebep olabiliyor. Çok yorucu, çok yıpratıcı olabiliyor. Mesela bana aşırı yardımsever insanlar şey gibi geliyor. İyi olduklarını kendilerine ispat etmeye çalışıyorlar gibi ya da başkalarına. Hani sanki içlerinde bir ses onların ne kadar kötü olduğunu haykırıyor. Ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Sen kötüsün, sen kötüsün, sen kötüsün diyor da hani iyi bir şeyler yaparak yani ben aslında iyi biriyim diye o sesi bastırmaya çalışıyor gibi geliyor. Kendini kaybedecek kadar, kendinden vazgeçecek kadar insanların derdiyle dertleniyorsan ve onların derdine çözüm bulmak için çabalıyorsan burada çözülmesi gereken bir şey var. Suçluluk duygusu bazen de öfke olarak ortaya çıkar. Kişi zamanında yaptığı şeylerden dolayı kendini çok suçlar, kendine çok öfkelenir ve bu öfkeyi de dışarıya yansıtır. Yani her zaman yardımseverlik olarak ortaya çıkmaz. Bazen de aşırı öfke ve ani öfke patlamaları olarak da ortaya çıkabilir. Ve maalesef yoğun duygularla yaşamış olduğumuz travmatik anlar sadece psikolojimizi ve davranışlarımızı değiştirmez. Fiziksel olarak da zarar verir. Özellikle kas ve kemik rahatsızlıklarının temelinde yoğun suçluluk duyguları yatar. Çok sevdiğin, çok değer verdiğin biri rahatsızlandı diyelim ama sen de gurbettesin. Yanına gitmek istiyorsun ama şartlar gitmene engel oluyor. Eğer sen bu durumdan dolayı kendini çok suçlarsan, bu duyguyu çok yoğun hissedersen İşte onun yanında olmalıydım, gitmeliydim, onun yardıma ihtiyacı vardı ve ben onun yanında olmadım, gidemedim. Hani bunu çok yoğun hissedersen bacaklarında ya da ayaklarında sorunlar oluşabilir. Çünkü ilkel beyin gurbet ne demek, şartların el vermemesi ne demek, bunları bilmediği için senin yaşamış olduğun o duygu yoğunluğunun bacaklarınla ilgili olduğunu düşünerek oraya müdahale etmeye çalışır. Artık o duygu ne kadar yüksekse ya da o duygunun hissettirdiği şey neyse belki damarlarında, belki kaslarında, belki de kemiklerinde bazı değişiklikler yapmaya kalkar. Yani bedenimiz de hasar alıyor yaşadığımız travmatik anlarda. O anlara temas edip çözmediğiniz takdirde sorunlar katlanarak büyüyor. Bir insan neden suçlu hisseder? Yani bu duyguyu neden bu kadar yoğun yaşar? Hangi durumlar bu duyguyu bu kadar yoğun yaşamasına sebep olur? Biraz bunun üzerine konuşalım. Eğer sevdiğiniz biri zarar görüyorsa ve bu zarardan dolayı da kendinizi sorumlu tutuyorsanız suçlu hissedersiniz. Neden sevdiğiniz dedim? Çünkü bize en yoğun duyguları sevdiğimiz ve bağ kurduğumuz insanlar hissettirir. Dış kapının dış mandalı bizi çok etkilemez. Bizi en çok sevdiklerimiz üzer, sevdiklerimiz öfkelendirir, sevdiklerimiz hayal kırıklığına uğratır. Dolayısıyla suçluluk duygusunu da en yoğun sevdiğimiz ve bağ kurduğumuz insanlara karşı hissederiz. İstisnalar tabii ki de var. Yani suçluluğu bize sadece bağ kurduğumuz ya da sevdiğimiz insanlar hissettirmez. Arabadasın, yoldasın, süratli bir şekilde gidiyorsun. Önüne bir anda kedi çıktı diyelim ve kediye çarptın, kediyi ezdin. Bu durum seni çok etkileyebilir. Özellikle de hassas biriysen. Daha dikkat edebilirdim, yavaş gidebilirdim, onu görebilirdim. Göremedim ve hızlı gittiğim için de kediyi resmen öldürdüm diye kendini çok suçladığında ya bu durum senin gözlerinde bile sorun oluşturabilir. Yani çünkü göremedim diyorsun ya, göremedim ve çok yoğun bir suçluluk duygusu var içinde. Göremedim, onu görebilirdim diye böyle bunu çok yoğun hissettiğinde beyin gözlerinde bile bazı değişiklikler yapabilir sorunu çözmek için. Kaldı ki bu sadece gözlerinde de sorun yaratmaz, yani davranışların da değişebilir. Eğer hassas bir insansan, bazı insanlar da ya sonuçta ben bunu bilerek yapmadım deyip yola devam edebilir, hayata devam edebilir. Ama sen hassas biriysen bu durum seni etkiler. Yaşanan olaylar herkesi aynı seviyede etkilemez. Yani ben burada bazı örnekler veriyorum ama bu örneklerde herkes bu şekilde hisseder diye bir kesin bir bilgi yok. Çünkü herkesin hassasiyetleri çok farklı, yetiştirilme tarzı çok farklı, hayata bakış açısı çok farklı. O yüzden burada yaşadığın olayın seni nasıl etkilediği çok önemli. O yüzden her hikaye kendine özgü ve her hikayenin algılanış şekli gerçekten kişiden kişiye değişebilir. Ama genel olarak suçluluk duygusunu bize en yoğun hissettiren şey sevdiğimiz bir insana zarar gelmesi ve bu zarardan kendimizi sorumlu tutuyor olmamız. Sebep olalım ya da olmayalım, sevdiğimiz biri zarar görüyorsa kendimizi suçlarız. Çalışan bir anne düşünün, tamam mı? 5 yaşında bir çocuğu var ve çocuğunu kreşe ya da anaokuluna verebilecek bir bütçesi yok.
Bu yüzden de akrabalarından, komşularından destek istiyor. Hani çocuğuma bakabilir misiniz diye. Ama çocuğunu ne zaman bırakmaya kalksa çocuk feryat figan ağlıyor. Diyor ki beni bırakma anne, ben istemiyorum falan. Çünkü çocuğunun orada iyi bakılmadığının da farkında. Yani iyi olmadığının farkında. Çocuğunun içinde bulunduğu durumdan kendini sorumlu tutuyor. Ve ben yetemiyorum diyor. Ben iyi bir anne değilim diyor. Bu kadın bu duyguyla ömrünün sonuna kadar yeterli bir anne olabilmek için çabalar. Çok kısa bir süre yaşandı belki bu. Sonrasında hayatları çok normale döndü ama anne o süre içerisinde o kadar suçlu hissetti ki kendini. Bu duygu o kadar yoğundu ki hayatının geri kalanında bunu telafi etme ihtiyacı hissediyor. Bir türlü telafi edemediğini düşünüyor. Çünkü ne kadar telafi etmeye çalışırsa çalışsın içeride bir ses sürekli yetersiz olduğunu söylüyor ona. Yetemediğini söylüyor. Bunu söyleyen duygu ne? Suçluluk. Çocuğu belki 30 yaşına 40 yaşına gelecek. Belki evlenip gidecek ama hala ona yetemediğini, ona yetmek için uğraşan, kendini paralayan bir anne olması bence kendisine yaptığı en büyük haksızlık. Bir genç düşünün, üniversite okuyor. Anne babası da çocuğu okutabilmek için çok ağır şartlarda çalışıyorlar. Ya çocuğun okul masraflarını karşılayabilmek için anne ve baba çalışıyorlar ama çalıştıkları ortam da çok ağır. İkisi de rahatsızlanıyor, belli rahatsızlıkları oluşuyor ikisinin de zaman zaman ve çocuk bundan dolayı kendini inanılmaz derecede suçlar. Bir suçluluk hisseder yani. Anne ve babam benim için bu halde, benim için uğraşıyorlar ve ben onlar için hiçbir şey yapamıyorum. Bunun suçluluğunu duyabilir. Çok iyi bir mesleğe sahip oldu. İşte artık annesini ve babasını çalıştırmayacak kadar iyi para kazanıyor. Ama ne olursa olsun o içindeki duygu o kadar yüksektir ki anne babası için ne yaparsa yapsın bir türlü tam anlamıyla onlara iyi hissettirmediğini düşünür. Yani onları rahat ettiremediğini düşünür. Mesela babası rahatsızlansa hemen en iyi doktoru bulalım, en iyi hastaneye gidelim, senin için yapılması gereken her şeyi yapalım. Yani onlar adına çok endişeli, çok kaygılı, böyle insanlar var biliyor musunuz? Hatta evlenemiyor bile. Ben annemi babamı bırakamam diyor. Onlar benim için uğraşlar, şimdi benim onlar için bir şey yapmam lazım diyor. Kendi hayatını yok sayarak. Bu baktığınız zaman çok da sağlıklı bir şey değil. Bunu ona yaptıran şey ne? Suçluluk duygusu. Size yaşanmış bir hikaye anlatayım. Bir anne oğluyla bir türlü anlaşamıyor. Oğlu ergen ve oğluyla o bağı bir türlü kuramamışlar. Yani çocuk çok başına buyruk, annesinin sözünü dinlemiyor, sürekli dışarılarda, arkadaş ortamı iyi değil. Ve annesi de bu durumdan dolayı hem çok tedirgin hem de oğluna karşı çok öfkeli. Sürekli tartışıyorlar. Beni neden dinlemiyorsun, işte eve gel diyorum gelmiyorsun falan diye böyle tartışmalar çıkıyor sürekli aralarında. Bir gün telefonda konuşuyorlar. Annesi diyor ki oğluna, dün akşam eve gelmedin, çok merak ettim, hiçbir şekilde haber de vermedin, neredesin diyor. Çocuk da işte nerede olacağım, arkadaşlarımlayım, zaten nerede olduğumu bilmiyor musun falan diye annesine çıkışıyor. Annesi tabii ki de çok üzülüyor. Çünkü bunu bir değil, iki değil, üç değil, kaç kere yaşamış ve artık çok sıkılmış bu durumdan. Hem çok endişeleniyor, hem çok üzülüyor, hem çok kızıyor. Yani birçok duygu bir arada yaşıyor.
Diyor ki akşam eve gel. Bu akşam eve erken gel. Çocuk da diyor ki işte tamam beni bunaltma, tamam gelirim falan filan diyor ama kadını dinlemediğinin farkında. Sonra anne çok sinirleniyor, diyor ki telefonda. İnşallah diyor bir yerde ölür kalırsın da sen de kurtulursun ben de kurtulurum diyor. Tamam mı? Ve telefonu kapatıyor. Telefonu kapattıktan sonra bu cümleyi kurduğu için çok üzülüyor, ağlıyor, kendini paralıyor. Diyor ki ben böyle cümleler kurmak istemiyorum, böyle şeyler söylemek istemiyorum ama bu çocuk beni bu hale getirdi falan diye bayağı ağlıyor. Neyse akşam oluyor. Ne gelen var ne giden. Çocuk gelmiyor eve. Arayamıyor da öfkeli olduğu için. Neyse ilerleyen saatlerde telefonu çalıyor. Hemen cevap veriyor. Alo diyor. Karşıdaki kişi kadına şöyle diyor. Çocuğunuz maalesef bir trafik kazasına karışmış ve hayatını kaybetti. Bu haberi aldıktan sonra kadının nasıl bir duygu durumu içinde olabileceğini tahmin ediyorsunuzdur. Acı var, üzüntü var, pişmanlık var ama en yoğun hissettiği duygu suçluluk. Çünkü kendisinin sorumlu olduğunu düşünüyor. Ben o cümleyi kurmasaydım çocuğum şu an hayatta olabilirdi. Normal şartlarda mantık çerçevesinde düşündüğünüzde yani kader diye bir kavram var değil mi? Biz bir cümle kuracağız ve kişi hayatını kaybedecek. O zaman herkese bir şeyler söyleyelim ve insanlar ölsün. Böyle bir şey mümkün değil. Ama ne olursa olsun onun ölümünden kendini sorumlu tutacak. Ve hayatının geri kalanında hayatta gibi gözükse de aslında hiçbir zaman yaşayamayacak. Çünkü çok büyük bir acı bu. Çok büyük bir keşke, çok büyük bir pişmanlık. Belki çevresindeki insanlar ya sen sebep olmadın olur mu? Öfkeyle söylemiş olabilirsin. Sen ne kadar iyi bir anneydin, sen ne kadar onu düşünüyordun, sen elinden geleni yapıyordun onun için. Biz şahidiz, biz gördük diye ona teselli vermeye çalışsalar da o ömrünün sonuna kadar hep kendini suçlayacak. Peki hak ediyor mu böyle bir hayatı yaşamayı? Bence hayır. Yaşanan bu yoğun duygulara temas edilip kişi kendini affetmediği sürece sonu gelmeyen bir telafi süreci başlar. Bu sonsuza kadar devam edebilir. Kimse böyle bir hayatı hak etmiyor. Yüzleşme tekniğiyle bu duygulara nasıl temas edeceğiz? Bu duyguları nasıl etkisiz hale getireceğiz? Çalışma nasıl yapılıyor? Bunun aşamalarından bahsedeceğim. Öncelikle suçluluk duygusunu çok yoğun hissettiğiniz bir an bulmalısınız. Andan kastım şu. Biraz önce çalışan anne örneği vermiştim ya. Mesela belki de bir sene boyunca çalıştı kadın. O bir sene boyunca hissetmiş olduğu suçluluk duygusuna topyekün çalışılamaz. Yani o duygunun yükselmesine sebep olan bazı anlar yaşamıştır. O anlardan en dramatik olanını, yani kişiye en kötü hissettiren, en suçlu hissettiren anı bulup o an üzerinden çalışma yapılmalı. Yani belki de o anlardan biri şöyleydi. İşte çocuğunu bırakırken çocuğu belki de çok ağladı. İşte beni bırakma, beni bırakma dedi ve o sırada kadının içi parçalandı. Belki de ondan sonra çok ağladı. Çocuğunun o hali gözünün önüne geldikçe duygulanıyor belki de. Hani Bulduğunuz an gözünüzü dolduruyor olmalı. O anda pişmanlık ve keşkeyi çok yoğun hissediyor olmalısınız. Neden? Çünkü amacımız duyguya erişmek. O duyguya erişip onu boşaltmak istiyoruz ya. Artık o duygu bizi etkilesin istemiyoruz. Bizi hasta etsin istemiyoruz ya. O zaman o duygunun en yoğun hissedildiği anı seçmelisin ki boşaltabil. Çocuğunla oturup yemek yerkenki halini düşünerek duyguya giremezsin. Duyguya girmek için onun ne kadar aciz, ne kadar savunmasız ve ne kadar çaresiz olduğunu görmeye çalış. Yani onun o aciziyetini gör. Çünkü senin gözünü dolduran, seni duygulandıran şey aslında o. Ona baktığınızda içiniz cız ediyor ya. Neden cız ediyor ya da neden çok üzülüyorsunuz ya da neden gözleriniz doluyor? Çünkü onun bir hali var. Onun girmiş olduğu bir hal var. O halini görmeye çalışın. O halini görürseniz eğer duyguya girebilirsiniz. Onunla konuşurken hani yaptıklarını ya da yapamadıklarını anlatacaksın ya. Onunla konuşurken gözlerinin içine bakın. Gözlerinin içine bakarak konuşun. Hatta sarılabilirsiniz. Onu hissetmeye çalışın. Bu sizin duygunuzun daha iyi açığa çıkmasını sağlar çünkü. Şu an gözlerinin içine bakıyorum ve ne kadar acı çektiğini görüyorum. Ne kadar çaresiz olduğunu görüyorum. Yani onun içinde bulunmuş olduğu hali betimleyerek bunu dillendirin, dile dökün. Ve ona söyleyin. Şu an içinde bulunduğun durumu görüyorum. Ne halde olduğunu görüyorum gibi. Eğer elinden geleni yaptığın halde onun zarar gördüğünü düşünüyorsan, yani birazcık kendine hak veriyorsan önce kendine hakkını ver, sonra yüklen, sonra kız. Çünkü burada bir noktada kendine kızıyorsun. Kendine olan kızgınlığın aslında senin suçluluk duygunu yükseltiyor. Kendini eksik gördüğün için o duygu o kadar coşuyor. Yani şöyle, evet ben elimden geleni yaptım ama başaramadım. Çok iyi bir anne olamadım. Seni koruyamadım. Evet belki mecburiyetlerim vardı. Belki ben de elimden geleni yaptım ama seni üzdüm. Sana bunu yaptım, sana şunu yaptım gibi gibi. Onda üzülecek, kendinizde de kızacak şeyler bulun. Siz elinizden geleni yaptınız ya da yapmadınız. Ya sizin yüzünüzden zarar gördü ya da görmedi. Siz bir şekilde kendinizi sorumlu hissediyorsunuz değil mi? Onun o hale girmemesi gerekiyordu ve siz o hale gelmesine engel olamadınız ya da siz sebep oldunuz. Kendinize kızıyorsunuz ya, kendinize kızın zaten. Ben şunu yapamadım, ben bunu yapamadım, senin şu anda bu halde olmana ben sebep oldum diyorsunuz ya. Siz bunu yapamadığınız için o ne hale geldi? O ne durumda şu anda? Onu da söyleyin. Sen zaten neler çektin? Sen zaten neler yaşadın? Sen bunların hiçbirini hak etmemiştin. Ben sana neler yaşattım? Ben seni ne kadar üzdüm? Ben seni ne hale soktum? Sen kaç yaşındaydın ki? Sen küçücüktün. Ve ben senin bu hale gelmene engel olamadım. Ve senin bu hale gelmene ben sebep oldum. O yüzden kendimi affetmiyorum. Ben iyi bir anne olamadım. Ben iyi bir evlat olamadım. Ben iyi bir çocuk olamadım gibi. Yani kendinize kızmanızın sebebi onun içinde bulunduğu durum.
Onun içinde bulunduğu durumu dillendirin. Bu sizi daha çok duyguya sokacak. Şimdi duyguları yükselttin, yükselttin, ağladın, ağladın, ona söylemen gereken her şeyi söyledin, her şeyi ona anlattın, kendini affetmediğini söyledin, bir türlü kendini affedemediğinden bahsettin, pişmanlıklarından bahsettin, yaşadığın suçluluktan bahsettin. Şimdi affetme aşamasına geçeceksin. Kimi affedeceksin? Kendini. Önce karşındaki insanın seni affettiğinden emin olmalısın. Çünkü o affederse sen de kendini affedeceksin. O yüzden öncelik ondan af dilemek. Bunu yaparken de minik bir pazarlık yapıyorsun. Ben yaptıklarımdan dolayı kendimi affetmiyorum. Ama çok zor durumdayım. Eğer sen beni affedersen ben çok daha iyi biri olacağım. Sana layık olmaya çalışacağım. Senin istediğin gibi biri olacağım. Eğer sen beni affedersen ben seni bir daha hiç üzmeyeceğim. Vaatler verin karşı tarafa. Senin beni affettiğini biliyorum. Senin de rızanla, senin de izninle kendimi affediyorum. Kendimi yanlışlarımla, hatalarımla olduğum gibi kabul ediyorum. Çünkü bunların hepsi geçmişte kaldı. Ben zaten artık böyle davranmayacağım. Ben zaten seni üzmeyeceğim. Seni üzmemek için elimden geleni yapacağım. Kimse mükemmel değil. Ben de mükemmel değilim. O yüzden ben hatalarıma rağmen, yanlışlarıma rağmen, seni çok üzmüş olmama rağmen kendimi hatalarımla olduğum gibi kabul ediyorum. Ve hak etmesem bile senin de rızanla, senin de izninle kendimi affediyorum. Çünkü ben zaten çok iyi biri olacağım. Ben zaten seni bir daha üzmeyeceğim. Ben zaten sana bir daha bunu yaşatmayacağım. Ben zaten sana bir daha bunların hiçbirini yaşatmam. O yüzden bu olay geçmişte kaldı ve ben bu yaptıklarımdan dolayı kendimi affediyorum. Kendimi olduğum gibi hatalarıma rağmen kabul ediyorum. Ve kendimi hatalarıma rağmen seviyorum. Kendini affetmezsen kızgınlığın geçmez. Sonra duyguları serbest bırakıyorsun. İçimde hissettiğim bu suçluluk duygusunu, bu pişmanlığı, bu üzüntüyü hissettiğim her yerimden birer birer serbest bırakıyorum diyorsun. Serbest bırakıyorum cümlesi çok daha baskın. Affediyorum kelimesi çok daha baskın, çok daha yüksek sesle söylenmeli. Çünkü bir noktada manipüle etmeye çalışıyoruz ya beyni. O cümlelerin daha baskın ve yüksek sesle söylenmesi çok daha işe yarıyor. Bunları birkaç kez söyleyebilirsiniz. Duyguları serbest bırakmayı. Çünkü duygular senin hasta olmana ya da davranışlarının değişmesine sebep oluyor ya. Duyguları serbest bıraktığında ancak sorun ortadan kalkıyor. Ve neden serbest bıraktığını da söylemelisin. Yani duyguları neden serbest bırakıyorsun? Çünkü sana zarar veriyor. Bu duyguları serbest bırakıyorum hissettiğim her yerimden. Çünkü bu duygular bana zarar veriyor. Çünkü artık bu duygulara ihtiyacım yok. O yüzden serbest bırakıyorum. Çalışmanın en sonunda da rahatlama kısmına geçiyorsunuz. Yani bedeninizi rahatlatma kısmına geçiyorsunuz. Kasılan, gerilen tüm kaslarımı birer birer gevşetiyorum. Bedenimde hissettiğim, içimde hissettiğim bu soğuk sıcak duyguları teker teker Bırakıyorum, serbest bırakıyorum. Hani işte nehirde akan bir su gibi kendimi tamamen nehrin akışına bırakıyorum. O duyguların bedeninizden aktığını hayal edin. Ve çalışmayı burada bitiriyorsunuz. Çalışma sonrasında bedeninizde belli semptomlar oluşabilir. Çünkü çok yoğun bir duygu boşalımı oldu. Bu duygu boşalımından sonra belki 2-3 gün halsiz olabilirsiniz. Belki biraz ateşlenebilirsiniz. İyi hissetmeyebilirsiniz. Böyle bir duygu durumunuzda değişiklikler olabilir. Bu iyiye işaret. Bu iyiye gittiğine işaret. Yani bedeninizde bazı şeylerin iyileştiğine ve daha iyi olacağınıza işaret. O yüzden panik yapmayın asla. Ve bu çalışmayı kaybettiğiniz tüm yakınlarınız için yapın. Belki elinizden gelen her şeyi yapmış olabilirsiniz ama yine de keşkeleriniz vardır. Keşkeler insana suçlu hissettirir. Yaşayamadıklarınız ve yapamadıklarınız için onlardan af dileyin. Ve kendinizi de affedin. Bunun böyle olması gerekiyordu diyebilmek için. Sorumluluğu kadere bırakabilmek için. Çünkü doğrusu bu. Yani hiçbir şey bizim elimizde değil. Hiçbir şey bizim kontrolümüzde değil. Olması gereken bir şekilde olacak ve biz maalesef ne yaparsak yapalım engel olamayız. Kendinizi suçlayarak cezalandırmayın. Önceki videolarımda öz eleştiriden de bahsetmiştim. Ne zaman öz eleştiri yaparız? İşte bir olay yaşanıyor ve olay sonucunda biz zarar görüyoruz. Ve zarar görmemizin sebebi de biziz. O zaman öz eleştiri yaparız demiştim. Öz eleştiri çalışmalarında da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Mağduru karşınıza alıp, mağdur kim sizsiniz değil mi? Kendinizi karşınıza alıp işte benim yaptıklarım yüzünden, ben böyle yaptığım için sen bu hale geldin deyip kendinize yüklenerek sonrasında kendinizi affedebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz öz eleştiri çalışmalarını da. Kendinizi sevebilmeniz için sevmediğiniz tüm huylarınıza, sevmediğiniz tüm özelliklerinize bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana her yerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.